yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ne güzel olmuşsun sen. Memnun oldum. Biraz tenis oynayacağız, biraz sohbet edeceğiz. Hepinize hediyelerinizi verelim. Şöyle vereyim. Sevdiğiniz tenisçi kimdir?
Alcaraz.
Alcaraz.
İpek Soylu.
İpek Soylu mu? Peki bugün neden bir aradayız biliyor musunuz?
yirmi üç Nisan olduğu için.
Evet, yirmi üç Nisan bayramımız şimdiden kutlu olsun. Sizin gibi pırıl pırıl gençlerle inşallah bu tarz bayramları her sene daha güzel kutlayacağız. İzlemekten en keyif aldığınız Grand Roland. Çok iyi çalışmamız gerekiyor ama bence hepiniz yapabilecek düzeydesiniz. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.